Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda scrikss markasının Cumhuriyeti yazanlara saygı ve özlem duyguları içerisinde Türk milletinin destansı yolculuğuna, özgürlükçü ruhuna, tarihsel başarılarına ve milli gururlarına bir saygı duruşu niteliğinde hazırladığı Cumhuriyet Yolu adını verdiği yüzüncü Yıl Cumhuriyet Dolma Kalemini tanıtacağım. Siyah lake ahşap kutuda kalem severlere sunuluyor. Üzerinde gold renginde altın yaldızlı yüzüncü yıl logosu ve scrikss yazısı yer alıyor. Oldukça şık, güzel bir kutu. yüzüncü yıl kalemimize Scrikss'in yapmış olduğu. Evet, şöyle kutumuzu açalım. Krem renginde kadife iç bir yastığa sahip. Oldukça şık, güzel. Hemen üzerinde altın yaldızlı yüzüncü yıl logosu yazısı ve burada Cumhuriyet Yolu Limited Edition yazısı pirinç bir plaka olarak yapılmış. Kalemimizin hemen kapağının içerisinde Scrikss'in ıslak imzalı limit numaralı sertifikası yer alıyor. Cumhuriyet Yolu kalemi yüz adet limitli olarak yapıldı. Bu da serinin altmış birinci kalemi olarak ve Scrikss'in başkanlarının ıslak kalem severlere sunuluyor. Şöyle kalemimize geçmeden önce şu alt yastığımızı, tablomuzu çıkartıyoruz. Yine burada kalemimizi masa üzerine koymak için ahşap, yine gold yaldızlı scrikss yazısı ve yüzüncü logosu. Masada kalemimizi şöyle koyup sergileyebiliyoruz. Her daim elimizin altında, gözümüzün önünde. Burada deri bir kılıf, yine yanımızda taşımak amaçlı tam el yapımı hakiki deri. Oldukça güzel, şık. Yine scrikss logosu baskı halinde. Ve kitapçığımız Cumhuriyetimizin yüz yaşında scrikss Cumhuriyet Yolu kaleminin hikayesini anlatan ve Cumhuriyetimizin bugünlere nasıl geldiği ve o kurtuluş döneminin başladığı yolculuğu anlatan hikayesi anlatılan burada kitapçığımızda detaylarıyla anlatılmış. Evet, şöyle kalemimizi daha yakından tanıyalım. Evet, genel tasarımına bakarken dikkatinizi çektiyse kalemin gövdesinin üzerinde Türkiye haritası hemen burada ve içerisinde yüzüncü yıl logosu yer alıyor ve burada belli kesitler halinde yine haritalar var, il haritaları. İşte burada Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da başlayıp Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a yönelen, daha sonra Ankara'ya ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e ulaşan milli mücadele iradesinin şekillendiği bu yolculuğun en önemli şehirleri gösterilmiş kalemin üzerinde. Evet, milli mücadelemizin Başladığı ve şekillendiği il haritaları kalemin üzerine ve ortasında hepsinin ay yıldız, böyle kırmızı olarak yapılmış. İçerisinde ay yıldız. Özgürlükçü ruhları ile vatan topraklarını can pahasına savunan ve zaferle onurlanan bir millet ve bu mücadelenin sonunda sınırları belirlenen Türkiye. Ve kalemin tam ortasında da yine Türkiye haritası ve yüzüncü yıl logomuz yer alıyor. Gövde üzerine işlenen hem uç bölümünde hem de tepe bölümünde on altı yıldız ile geçmişte kurulan on altı büyük Türk devleti simgelenerek geçmişten gelen bağımsızlık tutkumuz vurgulanıyor. Kapağın üzerinde Türk bayrağımız mine tekniği ile işlenmiş. Burada klipsin hemen üzerinde ay yıldız bulunuyor. Kabartma olarak yapılmış. Milli mücadelenin baş mimarı olan Atatürk'ün silüeti kalemin tepe noktasına işlenmiş. Burada hemen tepe kenarını çevreleyen elli adet çizgi ve elli adet pırlanta ile dekore edilerek yüzüncü yılımıza atıfta bulunulmuş. Evet, bak şöyle belli açılarda elli adet ince ince oluklu çizgiler ve hemen altında pırlantalar yerleştirilmiş ve kabartma olarak yine roz renginde scrikss yazısı yer alıyor. Scrikss Cumhuriyet Yolu kalemi gövdesinin tamamı som gümüş, som altın ve pırlantalar bir arada kullanılarak tamamen el işçiliğiyle yüz adet olarak sınırlı sayıda üretilmiştir. Ve kalemin gövde tepesinde limit numarası kazım olarak işlenmiş. Evet, burada yüz adet limit ve serimizin altmış birinci kalemi olarak yer alıyor. Vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Evet, şöyle ucunu da gösterelim. on dört ayar altın uç, medium altın uç kullanılmış. Damak yapısını da ucun üzerinde kenarları desen işlemesi, yüzüncü yıl logosu, scrikss yazısı yer alıyor. Hem piston ve hem kartuş ile kullanabiliyoruz. Şöyle kalemimizi açalım. Şöyle içinde kartuş ile birlikte geliyor. Kartuşunu belli bir ortalayıp belli bir baskı uygulayıp kullanım haline getirebiliyoruz. Şimdilik şöyle içine koyacağız. Oldukça şık, güzel, el yapımı yüzüncü yılımıza ve yüzüncü yılımızdaki gelene kadarki o mücadeleyi, milli mücadeleyi, kurtuluş mücadelesi çok güzel anlatılmış. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyeti yazanlara saygı ve özlem duyguları içerisinde Türk milletinin destansı yolculuğuna, özgürlükçü ruhuna, tarihsel başarılarına ve milli gururlarına bir saygı duruşu niteliğinde scrikss markasının hazırladığı Cumhuriyet Yolu adını verdiği yüzüncü yıl dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.